Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking oynayacağız. Evet. Hoş geldiniz. Abone olun, like atın. Videoya geçelim. Evet, şimdi ilk önce bu arada serimizin ismi Fakirden Zengine Doğru. Para kasmaya çalışacağız. bir milyona kadar falan gitmeye çalışacağız. Evet. Şu an Tofaş var. Herkeste olduğu gibi. Evet. Şimdi şu Instagram falan, yani sosyal medyadan takip edip para kazanacağım. Şimdi videoyu durduruyorum. Açacağım. Evet arkadaşlar, şu an elli bin T L'ye ulaştık. Evet, şu an Tofaş'la baş başayız. Ve sunucuya gireceğiz. Ama Türk sunucusu mu? Hayır. Tabii ki de Afrika. Evet, girelim. İnşallah güzel araba vardır ucuza. Varsa satın alacağım. Evet, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar şu anda ekranda yan hesabım çıktı. Evet. Hem K B R oyun hesabım var, bir de tepki hesabı açtım. Oraya da şu an bir tane video gönderdim. Bu videoyu yan, yayınladığımda o video duruyordu. Şu an hatta bakabilirsiniz isterseniz. O hesabıma da abone olursanız memnun olurum. Neyse, şimdi bakalım. Şu grafikleri, araba detaylarını arttıralım hemen. Arkadaşlar çok donduğu için azaltmak zorundaydım. Size kaliteli bir video sunmak istiyorum. Yani donmadan falan. Hiçbir yerde araba yok ya. Neyse, hiçbir yerde yoksa o zaman kendimiz yaparız. Ne yapalım? Oyuna Doblo geldi. Ama onu alacak paramız da yok. Şu an ne alabiliriz? Hmm, şunu alıp modifiye ederiz falan düşünüyorum. Tamam, alalım. Öncelikle rengini ayarlayalım.
Bakın şu civar çok güzel oluyor. Pembe gibi gözüküyor ama pem bu tarz renkler seviliyor. Burada koyu olsaydı daha iyi olurdu da. Neyse tamam, bu kadar yeter. Sant çok kötü. Arkadaşlar bakın, Honda aldıysanız jantınız yok, bu değil. Nerede o jant? Muydu? Yok. Bunu da alabilirsiniz ama daha güzel olanı var. Şu an onu bulamıyorum ama. Ama yok. Yok lan, Tofaş jantına denk geldik. İstesem Tofaş jantını bulamam hemen ya. E şu. Bu çok güzel. Hele hele Honda için. Bunu biraz gri yapan, gri çok güzel oluyor. Bakın. Çok gri olmayacak ama az gri. Favorilere ekleyelim, burada dursun. Kullanırız. Tamam. Buraya da evet arkadaşlar, lastiğe de İngilizce Şimşek McQueen yazdım. Evet. Bence güzel. Arabanın rengi kırmızı mı dursa bu mu dursa? Bu dursun. Başka bir şey ekleyebilir miyiz? Tamponlardan bir sesim diyor ki tampon ekle. Bunlar yeni mi eklenmişti ya? Herhalde yeni eklenmişti. Pek de hatırlamıyorum ama. Bu ne lan? Bunlar bunun arasında fark yok ki neredeyse. Sadece şura değişiyor da. Tamam. Bakın bu biraz güzel ama para harcamaya değer mi bilemem. Bu güzel. Kaputu dış çıkartsam mı acaba ya?
Şuna da eklenen parça yoktu da. Lan. Oğlum. Neyse geçer o. Tamam, bir şey eklememize gerek yok başka. Rüzgarlık ama eklenmesi lazım bak. Şu kaputtaki şey umarım geçiyordur ya. Onu satın almadığımıza göre geçiyordur değil mi? Satın alamam zaten. Kafam kadar bir iş olsun. Bu güzel. Öbürlerine bakayım. Bunları alamayacağım ama. Bak bu güzeldi Honda'ya göre ama bunu seçebileceğim. Ama bu da güzel ha. Siyah mı yapsam ya? Yok. Orijinal rengi. Güzel ama şu kaputtaki şey çıksa ya. Neyse satalım arabamızı. Arkadaşlar şu an satılıyor. Evet. İnşallah satılıyor ya. Biraz da ucuza mı satsaydım? Biraz fazla oldu evet ya. Hadi beş bin T L indirim yaptım size. Diyeceğim de içinden olmuş lan. Hadi satın al abi ya. Neyse o sırada başka arabaları. Arkadaşlar şu aralarda heh, tamam satıldı. Şu aralarda Afrika'da çok şey oldu ya. Önceden kalite vardı. Ya şu sesi kıs ya. Önceden kaliteliydi, şimdi kal hiçbir kalite kalmamış. E, kâr edemedik. üç bin T L'den ne olur ki? Neyse yine aynısını mı yapsak yoksa? Hadi arkadaşlar ben size şimdi bir tane uygulama göstereceğim. Evet arkadaşlar şöyle bir uygulama var. Onu indirin. Şimdi girdik. Siz izin falan vermenize gerek yoktu herhalde. Şu çoklu hedef moduna basın. Şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar şimdi başa giriyoruz. Seviyeler. Şuna girelim.
Girelim. Şimdi şurada şu şu an ekranda olan mavi çizgide artıya basıyoruz. Ve şu var ya, onu gazın oraya koyuyoruz. Ve tekrar artıya basıyoruz. Şimdi bir kez oyunu bitiriyorum. Ve tekrar line'a basıyorum. Şimdi şu oynata basıyorum. Reklam çıkıyor. Sonra başlıyor işte. Başlattım. Evet, bu kendi kendine tekrarlayacak. Ve siz film izlerken falan bu kendi kendine olacak. Bakın bazen direksiyon şu oynatıyor. Onun için bakın şöyle gidelim. Şu ortadaki çizgi var ya şu altının. O tam şu kenara gelecek şekilde. Şimdi hiç direksiyona çarpmıyor bakın. Böyle daha iyi oluyor. Bazen şu direksiyonu oynatıyor yanlışlıkla o tuş. Çok normal. Bu bunun sayesinde para kazanabilirsiniz ve ben de bunun sayesinde para kasacağım şimdi. Arkadaşlar bu taktik öyle bir çok işe yaradı ki ben az önce birisinin canlı yayınını izliyordum, söylemeyeceğim. İşte o anda hala da izleyeceğim. Şu anda yani yüz altmış binim oldu. Evet arkadaşlar, maalesef videonun sonuna gelmek zorundayız. Çünkü çok zaman kaybettim. Abone olun, like atın ve hoşça kalın.